Buket selam.
Selamlar. Birçok başlık var. İlkiyle başlayalım. Şimdi ABD'nin Türkiye Büyükelçisi'nin PYD ile ilgili açıklama yüzünden Dışişleri Bakanlığı'na çağrılması. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby'ye soruldu ki açıklamanın da sahibi aslında kendisiydi. Nedir ayrıntısı, ne dedi Kirby?
Buket, John Kirby'ye bu soru Türk gazeteciler tarafından bugünkü günlük basın toplantısında soruldu. John Kirby, evet, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi'nin Türk Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığını biliyoruz. Ancak oradaki diplomatik görüşmelere ilişkin herhangi bir açıklama yapmam söz konusu değil dedi. Fakat şunu bir kez daha vurgulamak isterim ki Amerika Birleşik Devletleri'nin PYD'ye ilişkin bir gün önce yapmış olduğu görüş değişmemiştir. PYD'ye ilişkin bakış açımız hala aynıdır dedi. Ve bunun yanı sıra da Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin çok önemli bir müttefiki olduğunu, Türkiye ve Pyd arasında bir seçim yapmanın imkansız olduğunu, ancak şu an bütün odak noktalarının IŞİD'e karşı yürütülen mücadele olduğunun altını bir kez daha çizdi Buket.
Hüseyin, bir başka gündem maddesine geçelim. Kuşkusuz ABD'nin en üst sıradaki gündemi seçim. Seçime daha çok var. Kasım ayında ancak başkanlık seçimi için aday belirleme süreci, yani bir ön seçim söz konusu. Aday adayları için ön seçimin yapıldığı ikinci eyalet New Hampshire'dı. Nedir sonuçlar? Durum belli oldu mu?
Buket, sonuçlar hala belirlenmedi. Birkaç saat sonra sonuçların açıklanması bekleniyor. Ancak bu seçimin bir önemi var. Ön seçim olmasının yanı sıra Iowa'dan bir önceki eyaletten sonra burası seçim yapılan ikinci eyalet. Iowa'da sadece partiye üye olan eski partililer oy kullanabiliyordu. Ancak New Hampshire'da o kentte oturan herkes bugün içerisinde gidip partiye kayıt yaptırabilir ve oy kullanabilir. Bu anlamda kapsamı daha geniş ve başkanlık seçimlerine ilişkin çok daha açıklayıcı bir sonuç ve açıklayıcı bir değerlendirme yapmak için sonuçlar değerlendirilebilir. Bunun yanı sıra neler var? Aslında bir önceki eyalette Iowa'da Hillary Clinton, Demokratlardan Hillary Clinton, Cumhuriyetçilerden de Ted Cruz birinci gelmişti. Ancak bu eyalette bu ikilinin birinci gelme ihtimali oldukça düşük. Demokratlardan Bernie Sanders'ın, Cumhuriyetçilerden de Donald Trump'ın birinci gelme ihtimali yüksek. Oranlar da buna göre belirleniyor. Örneğin Bernie Sanders için %61, Donald Trump için ise %31 gibi bir anket sonucu var. Aslında bu eyalette seçim yapılmadan önce son kez televizyonda kozlarını tartıştı başkan aday adayları. Bernie Sanders bir kez daha sosyalist olduğunu vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri gibi zengin bir ülkede neden eğitimin veya sağlığın ücretsiz olmadığını sordu. Bunun yanı sıra da Ted Cruz, Cumhuriyetçi aday Ted Cruz da Donald Trump'a çattı ve Donald Trump'ın muhafazakarlardan yine oy almaması gerektiğinin altını çizdi. Aslında New Hampshire'deki sonuçlar 3 zıt ucun birbiriyle mücadelesi olacak Buket. Kim bunlar? Sosyalist aday Bernie Sanders, ırkçı ve ayrılıkçı açıklamalarıyla ve İslamofobi gibi açıklamalarıyla ön plana çıkan Donald Trump ve bunun yanı sıra da ilk defa bir kadın başkan adayı olması gündeme gelen Hillary Clinton.